Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, son gün dedik. Ee, bir taraftan ENAG, bir taraftan TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Merkez Bankası'nın e, rezerv açıklaması var. Diğer taraftan anketler yayınlandı. Aslında son iş günü dedik ama oldukça yoğun bir güne e, uyanmış olduk. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da bizimle birlikte. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, dilerseniz konuşacak çok şeyimiz var, e, sıraladım ama enflasyon rakamlarıyla girelim. E, TÜİK yine sabah sabah bizi biraz sinirlendirdi, biraz gülümsetti. E, nasıl bir rakam açıkladı? E, Şubat'ta aylık enflasyon yüzde üç nokta on beş, yıllıkta da elli beş nokta on sekiz diyor. E, ENAG'ta e, aylık yedi nokta yirmi bir, yıllık enflasyonda yüzde yüz yirmi altı nokta doksan bir olarak açıkladı. Tabii bu arada yurt içi üretici fiyat endeksi de var TÜİK'in. E, o da Şubat'ta yıllık yüzde yetmiş altı nokta altmış bir, aylıkta da bir nokta elli altı arttığını gösteriyor veriler. E, bu rakamlar için ne diyeceksiniz? Yani çok inandırıcı değil tabii ki, onu <laughs> baştan söylemiş olayım. Bu arada bir de domates ihracatına da kısıtlama getirildi. Madem rakamlar bu kadar düşük, bu kısıtlama niye geldi diye de aklımızda ayrı bir soru var tabii.
Şimdi Ebru Hanım, e, bir kere üç nokta iki olması ya da üç nokta on beş olması Şubat ayı enflasyonu mümkün değil. Akla yatkın hiçbir tarafı yok. Şimdi kimse kusura bakmasın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yaşadığımız bir ortam var. Fiyatlar uçtu gidiyor ama kimse doğru rakamı açıklamıyor. Tedbir de alınmıyor. Tedbir alınmayınca e işte böyle garip bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi istediğiniz kadar enflasyonu gizleyin, istediğiniz kadar oranlarla oynayın. Sonuçta halkın, vatandaşın yaşadığı enflasyon önemli, yaşadığı fakirleşme önemli. Ee, yılbaşında ne deniyordu Aralık'ta? Herkes iki bin yirmi üç için yüzde yirmilik enflasyona göre hesap yapsın deniyordu. Şimdi bakalım yılbaşından böyle enflasyon ne olmuş? yüzde onu çoktan geçmiş. Nasıl yüzde yirmiyle hesap yapacağız? Bundan sonra aylık ortalama sıfır nokta seksen iki civarında bir artış olması, enflasyon olması lazım ki yıl sonunda yüzde yirmi tutturabilesin. O da mümkün mü? Değil. Peki insanlar nasıl buna göre hesap yapacak? Bundan sonra sizin yaptığınız açıklamalara insanlar nasıl güvenecek? Nasıl ona göre fiyatlarını ayarlayacak? Maliyetlerini nasıl ayarlayacak? Mümkün değil. Şimdi demeçlerin, siyasetçilerin verdiği demeçlerin hiçbir ant-, e, esvat ve mucibesi kalmadı eski deyimle. Yani tabii hiçbir şey kalmadı. Şimdi Merkez Bankası bari, yani devletin kurumları var, kurumlar bari doğru söylese diyoruz. Onlarda da bir anlamı kalmadı. Mantığı yok. En an rakamı gerçeğe en yakın rakam enflasyon olarak. Ama gıda enflasyona baktığım zaman gıda enflasyonu uçuyor. Uçuyor yani. Yani, e, kırk bir lira kırk iki lira peynirin fiyatı yüz kırk iki liraya çıktıysa iki senede sen enflasyon yok aylık üç nokta iki, yıllık yüzde elli beş küsür falan onlar unutun yani. Bu, bunun mantığı yok. Bunun inandırıcı hiçbir tarafı yok.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla enflasyon rakamı beni artık hiç ilgilendirmiyor. Sokaktaki yaşadığımız sıkıntılar bizi ilgilendiriyor. Vatandaş çünkü onu yaşıyor. Biz ne yaşıyoruz? Nasıl bir hayat pahalılığı yaşıyoruz? Bunun bir mantığı yok yani. Şimdi bakın yani çarpıyorum, bölüyorum, elli beş nokta yedi iki olması enflasyonu mümkün değil. Üretici fiyatları da mümkün değil. Çarp böl çıkmıyor.
Evet.
Yani olmuyor yani. Şimdi neresinden bakarsan bak oğlum, şimdi biz bunu söylesek halk bizi küfreder. Vatandaş küfreder. Enflasyon aa, aylık yüzde üç nokta iki görmüş dersek herkes bize küfreder. elli beş nokta iki dersek yıllık onları küfür yersin. Zaten yılbaşına ben dediğim gibi yüzde on olmuş. Gıda enflasyonu yani zaten uçmuş gitmiş. Ee, iki aylık gıda enflasyonu on dört buçuk. Kendilerinin verdiği rakam ki o rakam daha da yüksek. E bunun bir anlamı yok yani, bir, bir mantığı yok. Herhalde üretici fiyatlarının yüzde bir nokta elli altı arttı derseniz bunun hiç hiç inandırıcı tarafı yok.
Evet.
Dolayısıyla simit. Hep konuşuyoruz değil mi? Kaç gündür simit konuşuyoruz.
Evet, yedi buçuk lira.
yüzde elli zamlandı. Peki iki sene evvel neydi? bir lira yirmi beş kuruştu. Simit ekmeğin bazı. Dolayısıyla bunların bir mantığı yok. Enflasyonun hiçbir inandırıcı tarafı yok. Enflasyon uçtu gidiyor. Ha dünyada da artıyor. Ama bizdeki değil. Bizdeki aylık enflasyon adamların yıllık enflasyonu yine. Baktığın zaman dünyada. Yani çekirdek enflasyon Avrupa Birliği'nde yükseliyor. Amerika'da yükseliyor. Herkes telaş halinde. Yüzde yıllık yüzde altı, altı, altı buçukları herkes telaş halinde. Merkez bankaları faizleri nasıl ayarlayayım diye pazarlık ediyor. Bizde hiçbir şeyin, hiçbir şeyin rakamlı inandırıcılığı yok. Devletin kurumları da yok ortada. Kurumlar da gitmiş.
Evet.
Kurumsal siyasallaşmış. İşte en büyük tehlike orada. Kurumlar siyasallaştığı zaman devletin kurumları, vatandaşın güvendiği kurumlar. Çünkü siyaset evet ya siya-, siyasette hani, e, hani Demirel'in bir lafı vardır ya, dün dündür, bugün bugündür. Dün öyle söyledik, bugün böyle söyledik. Ya da takiye dediğimiz, kelime anlamını bilmediğimiz, ne anlama geldiğini bilmediğimiz takiye dediğimiz şeyler takiye yaptık. Takiyenin anlamı yalan değil. Takiyenin anlamı kendini ve e, varlığını koruman için tamam mı? Gizli ibadet yapmak demek. Takiye yalan söylemek değil. Toplumu yanıltmak değil.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi onun kelime anlamını epey bir araştırdım. E şimdi bizim siyasetçiler diyor ki biz diyor bunu siyaseten söyledik. Ya siyaseten sana yalan söylemek hak değil kardeşim. Öyle bir şey yok. Öbürüne de takiye, takiye hakkı yok.
Evet. Evet. Peki o zaman biraz da diğer açıklanan rakamlara geçelim mi?
Yok.
Anlaşılan o ki TÜİK'e hiç kimse inanmıyor zaten, bu gelen rakamlarda inandırıcılıktan.
Mantığı yok yani. Olayın mantığı yok.
Evet.
Artık bunlara görüş veren ekonomistlerin de mantığı yok. Artık onlara da inandırıcı kalmadı. Bu anketlerin de inandırıcı kalmadı. Kimse kusura bakmasın yani.
Evet. Peki bir rakam açıklaması da Merkez Bankası'ndan geldi. Rezervlerle ilgili rezerv kaybetmeye devam ediyoruz. İşte yirmi dört Şubat haftası açıklandı. Bir önceki haftaya göre sadece bir haftadan bahsediyoruz. bir milyar dört yüz yirmi dokuz milyon dolar azaldı. yüz yirmi bir milyar yüz yetmiş milyon dolara geriledi. Baktığımız zaman döviz mevduatı da azalıyor. Peki bu paralar nereye gidiyor Bayram Bey?
Bu paralar nereye gidiyor biliyor musunuz? Dış açık nereye geldi? Dış ticaret açığı yüz yirmi milyar dolara dayandı. İşte bu para da oraya gidiyor. Her ne kadar net rezerv azalmıyor görünse de aslında azalıyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü çarşıyı tutamıyorsunuz. Ben şimdi çarşıdan şu an yeni fiyatları geldi. Hemen ben size ileteyim. Şu an çarşının dolar alışı on dokuz lira on iki elli yedi. Satışı on dokuz on yedi yirmi sekiz.
Evet.
Demek ki sizin ilan ettiğiniz kurun bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Banka arasında oluşan kurun bir anlamı yok. Sürekli buralara döviz satıyorsun. Bu da çarşıya sürekli müdahale edilmesine rağmen, hatta bankalar önceki gün kısıtlama getirildi. E, efektif talebi artıran işlemleri yapmayın diye sözlü uyarılarda bulundu. Efektif döviz talebini artırın diye. Şimdi vatandaş bir taraftan mevduattan çekiyor, bir taraftan döviz alıyor, yastık altına gidiyor. İşte bu ekonomi için çok sakıncalı. Anlatabiliyor muyum? Ekonominin kaynağa ihtiyacı var ama millet bu kaynağı ekonomiye vermiyor, artık güvenmediği için yastık altına götürmeye başladı. Bak bu çok büyük sıkıntı. Çok ciddi sıkıntı. Bir taraftan dış açığın büyüyor, bir taraftan vatandaş dövizini Türk lirası, e, Türk lirasını dövizine çevirip yastık altına götürüyorsa bu çok ciddi sıkıntı. Eğer götürmeseydi vatandaşın döviz mevduatı azalmazdı. Hem Merkez Bankası rezervi düşüyor. Yani desek ki Merkez Bankası'na sattılar desek anlayacağım. Onu da satmıyor. O zaman Merkez Bankası rezervden artıyor olması lazım. Artmadığı için ne oluyor? Yastık altına gidiyor. Altın da bakın, altın ithalatı da bu yüzden patladı. Şimdi bir sürü kısıtlamalar geliyor. Dolayısıyla şu an e işte dedik ya, Mart ayı çok kritik bir ay. Nisan on beşine kadar çok kritik bir dönem. Burada dövizi tutabilecekler mi? Bana göre çok çok zor. Çok çok zor. Yani altını dövizi içeride tutmaları çok zor. Yani tabii bu arada şeye bakmak lazım. Türk Lirası endeksine de bakmak lazım. Ee, Türk Lirası endeksinde şu an yüzde kırk civarında Türk Lirası değerli görünüyor. Bu da çok ciddi sıkıntı Türkiye açısından. Çok ciddi sıkıntı.
Evet. Peki siz yüzde kırk değerli görünüyorsunuz. Dövizde tutmak bundan sonra çok daha zor dediniz. Ee, Reuters'ın da bir anketi var. Böyle yüz elli uzman arasında gerçekleştirilmiş bir anket. Şey diyorlar kısaca, işte gelişmekte olan para birimlerinin arasında Türk lirası geçen yıl en fazla değer kaybeden para birimi oldu diyor. Ee, o yüzden işte böyle bir anket yapmışlar. Diyor ki Türk lirası altı ay içinde dolar karşısında yüzde on iki değer kaybedecek. Değer kaybetmesi bekleniyor diyorlar.
Evet.
altı ay sonraki döviz kurunu da yirmi bir nokta altmış sekiz olarak. Ee, şey, yani öyle bir beklenti içindeler.
Şimdi bakın,
Peki bu da iyimser bir tablo değil mi o zaman?
o bile iyimser tablo. Bu şeyin baskılamaya rağmen oluşabilecek rakam olarak görüyorlar. Baskılamaya rağmen. Yani muhtemelen onlar da e, bir ay, bir buçuk ay içerisinde bu baskılamanın kurun kurtulabileceğini öngörüyorlar. Şimdi bakın şöyle hesaplayalım.
Hı hı.
Yılbaşından bu yana enflasyon ne olmuş? yüzde on. Türk lirası yılbaşından bu yana yüzde on değer kaybetti mi? Kaybetmedi.
Evet.
Peki aradaki farkı kapatması lazım. Nasıl kapatacak? Enflasyonla kur artışı beraber gider, paralel gider. E sen bunu yaptın mı yapmadın. Türk lirasını değerli tutmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Zaten enflasyon olarak Yansımış bir farkı sen niye gizliyorsun ki? Niye gizliyorsun? Bir yere varmayacak ki. O zaman dengele, sen önce fiyat artışını aşağı doğru çek. Anlamsız yere imkansız üçlüğünün üçünü de, yani kur, faiz ve enflasyonu ben baskılayacağım diyemezsin. Yok, öyle bir hayat yok. Dünya iktisat tarihinde de yok.
Evet.
Bu yel değirmenine karşı savaşmak demek. Ama kurda da şimdi yel değirmenine göre savaşıyorsun. E, mermileri sürekli azalıyor. E ne kullanacaksın şimdi? Dış açığın yüz yirmi milyar dolara dayanmış. Şimdi cari açığın da artacak. Yıllık bazda elliyi geçecek. Ne yapacaksın? Neyle ödeyeceksin? Nasıl kapatacaksın? Yani yaptığın işin inandırıcılığı yok. Acilen gerçek politikalara dönülmesi lazım. Seçim meçim unutup eğer bu milleti düşünüyorsa ekonomi yönetimi, acilen gerçek politikalara dönmesi lazım. Yoksa piyasalar, ekonomi istediğin kadar baskı, istediğin kadar polisiye tedbirler getir. Yapması gerekeni yapacak. Çünkü öbür türlü herkes batar. Akıldan, akıl dışı hareketler piyasa yapmaz. Sen yapsana piyasa yapmaz ekonomi yönetimi olarak. O zaman sen akılın öngördüğü, bilimsel verilere dayalı politikalara geri dönmen lazım. Hani halen itibardan tasarruf edilmez dediğin sürece bütün mermilerin biter. Ondan sonra kur patlar gider. Yüzde, yani yüzde on ikilik artış öngörüsü bana göre çok iyimser.
İyimser.
Çok daha fazla olur. Evet.
E, siz yel değirmeni dediniz, ben de ondan beri gülümsüyorum. Kafamda böyle bir e, karikatür çizdim. Hatta Sancho Pancho'yu bile oraya <laughs> yerleştirdim. Onun da kim olduğunu herhalde izleyicilerimiz de anlamıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Neyse, en azından bugünü gülümseyerek kapatalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Bu gülümseme maalesef acı bir gülümseme yani. Keyif gülümsemesi.
Evet.
Keşke keyiften gülümseyebilsek. Yarın görüşmek üzere.